Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere scooter motoru kullanmasını öğreteceğim. Ne kadar basit olduğunu siz de göreceksiniz. Önce motoru bir tanıyalım. Motor nasıl? Arkadaşlar, motora bindiğiniz zaman ayak marşı yerde, ayaklık yerdeyse motor çalışmaz. Ayaklığı kapatıyorsunuz. Şimdi şöyle yapalım. Kontağı çeviriyoruz. Hatta şu yanıyor. Şunu sönmesini bekleyin. Yağ çekiyor çünkü. Ondan sonra fren, gaz, bu da marş. Sadece frenle marşa bastığınız zaman Honda motorları çalışır. Ya diğer motorlar çalışmayabilir. Aynı anda gaz da verirseniz bakın. Şöyle. Şöyle önce bir stop edeyim. Bir de yapayım. Şunun gitmesini beklememiz lazım. Bakın. Böyle de verebilirsiniz. Hmm. Düğmelerden bahsedeyim. Bu uzun kısa. Uzunları yaktığın zaman zaten şu gelir. Kapattım. Uzun, kısa. Genelde kısaları kullanın. <clears throat> Karanlık bir yola girdiğiniz zaman önünüzü görmek istiyorsanız o zaman uzunları yakabilirsiniz. Bu sinyal. Sola çevirdiğiniz zaman sola sinyal verir. Hatta şöyle de göstereyim. Aynen. Sola sinyal verir. Sadece ortaya bastığınız zaman kapatır. Sağa çevirdiğiniz zaman sağa sinyal verir. Direkt sağdan sola geçmek istiyorsanız hiç ortaya basmadan direkt kaydırın sola. Yine sinyal verir. Bir altındaki korna. Buradaki fren arka fren. Solda. Sol tarafınızdaki fren arka fren. Sağ tarafınızdaki fren ön fren. Yani fren sıkma, hani ani bir anda ya da durmak istediğiniz zaman şöyledir. yüzde yetmiş arkayı sıkarsınız. yüzde otuz ön freni sıkarsınız. Yani motor sürmek bisikletten çok daha kolay. Bu stop stop. Ben hep kapalı tutuyorum bunu. Kendi kendine stop etmesine yarıyor. Işıkta falan. Hiç gerek yok ona. Arkadaşlar önce oturdunuz. Rahat olun. Arka aynaya bakın. Arkanızı iyice gösteriyor mu? Şunu da gösterelim. Aynen. Gerçekten çok basit. Şöyle iki ayağınızı da yere koyun. Tamam mı? Ellerinizi buraya koyun. Yavaşça gaz vermeye başlayın. Sadece gaz verin. Yavaşça. Yavaşça gaz verdiğiniz zaman gider zaten. Panik yapmayın. Çok yavaş gaz verin. Aynen. Motoru sola çevirdiğiniz zaman sola gider. Sağa çevirdiğiniz zaman sağa gider. Sakin olun. Yavaş yavaş gaz verin. Sizin yapmanız gereken kullanmasını öğrenmek. Boş bir arazi olsun. Yavaş yavaş verin. Hızlı verirseniz panik yapıp düşebilirsiniz. Aynı bu şekilde. Bakın, bakın fren sıkmamayı bakın. Gördünüz mü? Sabitliyorum, burada hafiften destek veriyorum.
Şöyle ki yavaş yavaş. Panik yapmayın. Bisiklet kullanmasını biliyorsanız gerçekten bisikletten daha kolay. Çünkü bisiklette pedal çeviriyorsun, rampa çıkarken yoruluyorsun, şey yapıyorsun. Hani bunu sadece önemli olan dengede tutmak. Yani hiç kasmanıza gerek yok, sıkı tutmanıza gerek yok, hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sadece dengede tutun. Bakın. Sinyalimi veriyorum. Motoru kullanırken önünüze bakın. Bisiklet gibi. Yani bisiklette nasıl pedala bakmayın, önünüze bakın diyorlar ya. Aynı şekilde önünüze bakın. Zaten ellerinizde ne yaptığınızı biliyorsunuz. Hafiften sağa gaz, sağdan gaz verin. Şöyle ki durdunuz. Sağa sola baktınız, araba geliyor. Hemen vın yapışın. Arkadaşlar önemli olan motoru dengede tutmak. Motor zaten kendi kendine gidiyor. Siz gaz verdikçe gidiyor. Kasmanıza gerek yok. Motoru dengede tutun yeterli. Şöyle göstereyim size bakın. Sağ elimi bıraktım. Sol elimi sadece bakın parmak ucuyla. Bakın. Gördünüz mü? Motoru sabit tutuyorum. Yani herhangi bir panik yapmıyorum. Sağa sola çevirmiyorum. Herhangi bir panik yapmıyorum. Sakin olun. Araba geldi mi? Kendi yolumdayım. Tabii hemen öğrenemeyebilirsiniz. Biraz hani boş arazide pratik yapın. Kendinizi geliştirin. Ya da ehliyet kursunuza yazılmadan önce biraz çalışın. Çünkü scooter kullanmak gerçekten kolay. Bakın kendinden gidiyor bak. Dengemi bozmamaya çalışıyorum. Gördünüz mü? Tabii ki de dengeniz bozulur. Yani kas, hiç kasmayın kendinizi. Sabit ve rahat durun arkadaşlar. Bakın. Araba geliyor. Bak. Otomatikmen frene bastım yani. Artık el alışkanlığı olmaya başlıyor zaten. Hani başlarda şöyle olacak. Aha araba geliyor. Frene bakıp freni sıkacaksınız. Böyle önünüze bakmayacaksınız. Ama önünüze bakmaya çalışın. Çünkü zaten elleriniz hareket ediyor. Bakın. Durdum. Frene bakmadan. Yani frenlere bakmadan direkt durdum. Önünüze bakmanıza gerek yok. Yani konsola bakmanıza gerek yok. İşte gazdır, frendir, odur budur. Sadece önünüze bakın. Şuradan geçelim. Bak rampa yukarı değil mi? Kasmıyorum kendime. Motor zaten seni götürüyor. Senin bir şey yapmana hiç gerek yok. Otur rahatına bak. Bak. Ama <clears throat> yine de siz elinizi bırakmayın. Çift elle kullanın. Ani bir şey olur. Durmanız gerekir. Bir şey yapmanız gerekir. Bakın arkadaşlar. Yavaş yavaş dönüyorum.
Hız yapmama gerek yok. Bu kadar. Dört yol ağzına geldiğiniz zaman durun. Bakın sağa bakın. Sağdan araba geliyor. Soldan da araba oraya girdi. Sağ boş. Sol da boş. Tamam. Bakın. Karşıya bakıyorsunuz. Önünüze. Bakın. Arkadaşlar şimdi size ani fren yapmayı göstereceğim. Aniden bir şey oldu. yüzde yetmiş, yüzde on. Gördünüz mü? Yani önü sıkmayın siz. Tamam mı? Bakın. Sadece arkayı sıkıyorum. Arka kayıyor. Yani hemen durmuyor. Ama yüzde yetmiş arkayı yüzde otuz da önü sıkarsak nasıl olur? Bakın. Hemen durdu anında. Yani sizin yapmanız gereken yüzde yetmiş, unutmayın. Arka fren yüzde yetmiş, ön fren yüzde otuz. Sadece önü sıkarsanız arkadaşlar düşersiniz. Kesinlikle düşersiniz çünkü ön teker kayıyor. Ön teker kaydı mı yan dönüyor teker. Otomatikman kayıyorsunuz. Sinyalini veriyorsunuz, yavaş yavaş açıktan dönün. Aynen, gazınızı verin. Rahat olun. Panik yapmayın. Kesinlikle panik yapmayın. Onun için boş bir arsada falan sürmeye çalışın. Araç olmadığı yerde. Sakince bakın. Tabii ki de hemen trafiğe çıkmayın. Şöyle yavaş yavaş. Yavaş yavaş kullanın arkadaşlar. Aynen, buradan dönecektim ben de. Arkadaşlar bu kadar basit. Kendinizi kasmayın. Kendinizi kasarsanız hayatta kullanamazsınız. Sakin olun. Sakin olun. Bakın. Sadece sabit tutuyorum. Gideceğim yolda tutuyorum bakın. Düz tutuyorum. Bazen bak bıraksam o kadar da güç uygulamaya gerek yok. Gördünüz mü? Yine de yoluna sokuyorum. Arkadaşlar videom bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.